Selman gel bak, biz sizin kedilere bakıyoruz. Selman bunlar kimin kedisi?
Dört silahşörler.
Kimin kedisi?
<laughs>
Bu kediyi bana ver. Ben bunu alacağım.
Al alabiliyorsan.
Anne.
Selman gel gel. Aa, Metin Emre bir yerine koysana, aşağı koy, aşağı koy.
Dört silahşörler.
Anneleri nerede Metin Ali, anneleri nerede? Bir çağırsana, anneleri gelsin. Selman, kedinizin adı ne? Selman bir gel, kedinin adı ne?
Kavga ediyorlar.
Ya bakayım, şunlar çok tatlı.
Boğuşuyorlar. Burada boğuşuyorlar.
Abi.
Bakayım bakayım. Bunlar hepsi kız mı erkek mi? Bir bakayım şöyle. Metin Ali sendeki kız mı erkek mi?
Al bak. <laughs>
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Bir bak. Bunların annesi nerede?
Al bak. Geç lan yerine, kendisini intihar girişiminde
İşte
Ay.
bulunacak bu.
Bunlar çok tatlı böyle.
Bunlar sarılıyorlar. Sarılıyorlar mı, boğuşuyorlar mı?
Ya bu kediler çok tatlı.
sarışıyorlar.
Oğlum bunlar
Boğuşuyorlar.
Bunlar uyumaya mı çalışıyor?
yürümeye çalışıyor. Yürümeye çalışıyor.
Boğuşuyorlar.
Hadi sepetlerini koş getir, sepetlerin içine koyalım. Metin Ali sen koş getir sepetlerini. Aa, yavaş yavaş yavaş.
Annarinanay.
Metin Ali, Yunus Emre yavaş. Aa. Yunus Emre, Metin Ali getir şeylerini koyalım içine hadi. Anneleri şimdi gelir onların yanına. Yunus Emre ay.
Zaten anneleri gelsin diye ses çıkartıyor.
Selman gel bak kedilerinize. Gel gel gel. Bunlar çok tatlı ya. Kimin kedisi bu?
Bak ses duyunca yavaştan yaklaşıyor.
Annesi geliyor değil mi? Gel gel gel.
Evet.
Metin, Selman annesinin adı ne bunun?
Dın dın.
Şey Kemali.
Ne o?
Ne?
<laughs>
<laughs>
Kemali.
He, Çeri, Çeri onun adı. Çeri değil mi?
Domates artık o. <laughs>
Pıtı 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 gel bakalım ya, bu kediler çok tatlı. Yunus Emre bir tanesi kızmış, diğerleri hepsi erkekmiş biliyor musun?
Hangisi kız? Şu mu?
Bilmiyorum.
Beyaz.
Yok herhalde şu, bak şu olabilir, şu beyaz olabilir.
<laughs> Pofuduk.
Getirdin mi?
Sen niye pofuduksun?
Koy koy, şimdi anneleri de gelir. Hadi Yunus Emre yerleştirin anneciğim yerine.
Sen niye pofuduksun?
Koyun içine. Anneleri şimdi gelir.
Hop bir dakika.
Yavaşça ay.
<laughs> Atın içine.
Oğlum yavaş koysanıza. Metin Ali yavaşça koysana. Hadi koy koy koy, hepsini koy yerine.
Hoppa.
Pıtı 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 koy.
Hoppa.
Anne, Selman anneleri nerede? Çağır anneleri gelsin emzirsin bunları. Hadi git Çeri'yi getir. Selman hadi koş. Koş Çeri'yi getir.
Bunun taktiği var aslında.
Nasılmış taktiği?
Hayır Metin.
Hayır oğlum bu sefer üstü.
Ölecekler, 2 gram canları var.
Kedi bu sefer üstüne atlar.
2 gram canları var Metin, ölecekler.
Aa, anne bak.
Pıtı pıtı pıtı. Getir Çeri'yi Selman. Ya sen süpersin ya.
<laughs>
Ben seni yerim Selman.
Sakın.
Koy yerine.
Hayır ölecek.
Koy annelerini.
Yavrular ölecek.
Hayır niye ölsün?
Yavrular.
Sen var ya süpersin Selman, süpersin. Bak şimdi onlar nasıl yapacak. Ay. Selman ne yapıyor bunları?
Besliyor.
Emiyor mu?
Emiyor.
<laughs>
<laughs> Ay yavrular.
<laughs> Onları emiyor. Onlar onu emiyor.
Yalıyor, temizliyor şu an.
Yalıyor mu?
Uykuları var şu an.
Yatacaklar, akşam oldu.
Ulan. Şeri.
Metin hani çok tatlı bu. Şimdi bak emecekler ha. Bak yapıştılar.
<laughs> Altta memesini arıyor. Pardon, bu kardeşinin altına girmeye çalışıyor. Aha bir tane. Ha, kaçtı ya. Annesi kaçtı.
Anneleri sattı onu.
Getirsene anneciğim onu.
Anneleri sattı onu.
Getir getir Metin Ali.
Korkuyorum işte.
Oğlum bir şey yapmıyor.
Ve Selman bile getirdi.
Ya hayır, derdi şurada beni tırmaladı.
Evet Selman git kucakla da abi görsün ya, koş. Selman getir hadi bakalım.
Derdi tırmaladı onu.
Getir hadi. Aferin Selman, hadi koş getir. Koş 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 getir.
Koş erkek.
Kafamı çarparsa.
Hadi koş getir getir. Yok yok bir şey olmaz. Metin Ali çıkar oranın altından.
Burada geçmesin diye duruyor.
<laughs> Hayat mücadelesi veriyor yavrular.
Ya bunlar annesini istiyor. Acıkmış ama.
Yo, hiç öyle durmuyorlar.
Nasıl durmuyor oğlum? Baksana birbirlerini yiyorlar.
Hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Hadi Selman getir onu oradan.
Anne ya şunu gel.
Selman getir. Getir sen getir sen getir.
Oradan bir aradan çıkmıyor.
Gel gel gel. Bak. Hadi getir. Hadi Selman yakala.
Ay.
İşte bu.
Aferin sana.
<laughs> Öldürün kedi.
İşte.
Aferin sana. Hadi bakalım getir annesini. Getir. Aa, kaçıyor.
İki deli bir kediyi götürüyor.
Selman da hiç korkmuyor. Metin Ali sen korkuyor musun kediden?
İki kişisiniz, bir kediyi götüremediniz.
Getir hadi getir. Oğlum bir şey yapmıyor yapmıyor.
Tüylerini dökecek bana.
Selman getir hadi. Hadi koş getir koş. Koş koş koş.
Çekil çekil.
Uy, uy.
Allah'ım 3 kişisiniz. 3 kişisiniz bunların annesini getiremediniz. Ya. Şşt, şşt, şşt. Miyav. Hadi çocuklar.
Saklandı. <laughs> Çıkmıyor.
Kaçtı mı? Ya var ya kocaman 3 kişi gittiniz bir anneyi getiremediniz.
<laughs>
Çok güzel. Pasta partisi. Pasta açıyoruz. Şöyle görüyorsun ya. Tamam. Tamam. Tamam.